Hemşireyim dediğimde diplomanızı getirin der. Ama ben psikoterapistim dediğinde böyle bir netlik yok. Standarda göre bunların incelenmesi gerek. Herhangi bir psikoterapinin kanıta dayalı diyebilmek için işte en az 2 çalışmada veya bazılarında 3 çalışma deniyor, bazılarında 1 çalışma, çalışmanın büyüklüğüne göre plasebodan daha etkili olduğunun gösterilmesi. Benim yaptığım bilimdir, bilim buduru, sahte bilimi böyle sunmayı aslında çok daha tehlikeli görüyorum. Hani insanları kandırmış oluyor çünkü. Artık yavaş yavaş bazı ilaçlar eşliğinde exposure, maruz olma yaptığınızda etki daha büyük oluyor.
Hurafeler var, ya ne bileyim enerjiler var, bilmem neler var ve insanları sömürdükleri gibi bir de insanların inanma eğilimleri de var aslında.
Evet. Böyle bir şey yok artık Doğan. Bdt dediğimiz şey hani yöntem olarak ana fikir şu: bilimsel bilgiyi kullanmak, onunla psikoterapiyi yürütmek.